Selamünaleyküm, günaydınlar. Gününüzü aydınlatacak çok güzel bir kadroyla karşınıza çıkıyorum. Abiler hepsi sarıkır. 9 tane sarıkır var bunların içinde. 2 tanesi de sarıkıra yakın renkler. Orada cicibaş bir tane sarıkır var. Tabi bunlar oyun kuşları. Hepsi oyun kuşu. Bir de orada çift tepe açık renk sabuni var. Bunların bu ikisinin dışında diğer 9 tanesi de safkan sarıkırdır abiler. Safkan sarıkırdır. Dediğim gibi şu erkekle, cicibaş erkekle, güzel erkekle o çift tepe dişi dışındakiler sarıkırdır. Bunların içinde oynayanlar da vardır mutlaka. Bakalım bir kanat verelim. Bakın abi siz bakın. Bence o kuş oyunlu. Bence BMC. Aa bak bu da taklasını gösterdi. Tabi vardır bunların içinde oynayanlar vardır tabii ki. Bu da 1'e 0 ha. Kuş güzeliymiş. 1'e 0. Dişi. Yine çok açık renk bir tane. Vallahi oyunlu, bu da oyunlu. Bu erkek de oyunlu. Bu silik erkek de oyunlu. O cicibaş olan. Abiler bunlar iyi oynar. Bu tarz kuşlar iyi oynar. Bak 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 bak. Bak öldürecek kendini manyak. Kafayı sokmuş oraya. Bunların içinde dediğim gibi oynayanlar da var gördünüz. Sabah sabah, pazar sabahı ay parçası gibi kuşlar. Alın size. 11 tane, 11 tane. Yanıyor, yakılıyor bunlar. Bunlar sadece abiler tek bir rakam söyleyeceğim. Yani Abi tek bir rakam söyleyeceğim bunlara. Bunların hepsi sadece 6000 lira. 6000 lira. Hızlı hızlı olan kazanır. Yani bunların takımlarını normalde 2000-2500 liradan aşağı alamazsınız. İzmit'te bile alamazsınız yani. İzmit'te bile vermezler. Yerinde vermezler yani. Yerinden iki takımını alamazsınız. Ben size 11 tane kuş veriyorum böyle. 11 tane. Alın, kaçırmayın. Alın, kaçırmayın. 11 tanesi sadece 6000 lira. İnanın para değil. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şu dişinin güzelliğine bakın. Abi böyle toplu almak avantaj. Finalde elinizde 1-2 takım kuş kalırsa güzel. Bu size yeter. Ama siz gidip iki tane kuş alıyorsunuz dişili erkekli. Bir tanesi ölüyor veya bir tanesi kaçıyor. Bir şey oluyor. Verdiğiniz para çöp oluyor. Ama bu şekilde alırsanız bereketli olur. Yani toplu alırsanız bereketli olur. Finalde elinizde bir iki takım güzel kuş kalırsa ne ala ne mutlu size. Ne ala ne mutlu size. Alın. Alın, kaçırmayın abim benim. Hepsi çiçek gibi. Vallahi papatya gibi. Yani Kocaeli'ne gitseniz bu kadar sarıkır bir arada göremezsiniz. Öyle söyleyeyim. Yok böyle bizim gibi böyle bunları kilo kilo veren, yem parasını veren adam yok yani. Gerçek söylüyorum. Bunlar hep emektir yani. Emektir baba.